Yandaki A B C üçgeninin e, ikizkenar olduğunu söylüyor. A B, A C ile A B birbirine eşitmiş. İkizkenar üçgen olduğuna göre tepe açısı kırk dört, yüz seksenden çıkartırsam e, otuz iki, yüz otuz altı, ikiye bölersem de taban açıları altmış sekiz, altmış sekiz olarak buluruz. Buradaki iki küçük üçgene baktığımızda altmış sekiz eşit açılar ve altmış sekizin kolları birbirine eşit olarak vermiş. Dolayısıyla E B F üçgeni ile C D F üçgeni eş üçgenlerdir. Yani burada F B'nin karşısındaki bu açıya biz A açısı dersek, D C'nin karşısındaki açı da A açısı olur. E B'nin karşısındaki açıya B dersem, C F'nin karşısındaki açı da B olacaktır. Yani E B F üçgeninin iç açılar toplamından A artı B artı altmış sekiz eşittir yüz seksen olur ki buradan A artı B'yi yüz on iki olarak bulmuş oluruz. E, A artı B yüz on iki ise doğrusal açının yüz seksen olduğunu biliyoruz. O zaman şu açının tamamı yüz seksen olacak. A ile B'nin toplamı yüz on iki ise aradaki açıya yine ne kalır? altmış sekiz kalır. Yine eş üçgenler demiştik. Eş üçgen olması dolayısıyla buradaki iki üçgenin altmış sekizin karşısındaki kenarların da eşit olması gerekir. Yani aslında E B D üçgeni de ikizkenar üçgendir. Yani taban açıları eşittir. Burası D açısı da x olur. E B F üçgeninin iç açılar toplamı iki x artı altmış sekiz eşittir yüz seksen olmalı. altmış sekizi diğer tarafa atarsak yüz on iki kalır. ikiye bölersem de buradan cevap elli altı olarak bulunacaktır.